İnsanı hayata sabitleyen anlar vardır. İnsanı özüne, hakikatine döndüren anlar. Bizim hakikatimiz neydi? Neydik biz bu bozkırın ortasında? Eski bir ata alanın içinde yaptığımız çalışmalar. Bunca çaba neydi? Neydi bu çabaların anlamı? Çok defa derdine düştük bunların. Çok defa sorguladık. Çok defa vazgeçtik. Çok defa geri döndük. Ama bizim hakikatimiz buydu. Sadelik. Gösterişten uzak. Sadece öze, özün içindeki manaya odaklanmak. Tıpkı hayatlarımız gibi. Hayatlarımız. Birbirinden sade ama güzel hayatlarımız. Akşamları sobanın başında közlediğimiz nohutlar ve kestaneler. Birbirimize anlattığımız hikayeler. Basit ama güzel geziler. Basit ama güzel sohbetler, muhabbetler. Biz basit ve sade olan da bulduk özümüzü. Biz böyle olduk. Böyle birlik olduk. Böyle güzel olduk. Şimdi büyümek zamanı mı bilmiyorum. Ama önümüze öyle bir fırsat çıktı ki. Ya büyüyeceğiz ya da yok olup gideceğiz bütün sadeliğimizle.